Ben İsmail Bican, COWEALTHY Teknoloji Genel Müdürüyüm. Şu anda Bilişim Vadisi Kongre Merkezi'nde bulunan ofisimizi gösteriyorum size. Burada beş kişilik bir ofisimiz var. E, Pandemi kuralları çerçevesinde bu ofisi kullanıyoruz. E, Şu an size göstermiş olduğum ofis aslında bizim geçici ofisimiz. Yeni ofisimize taşınmak üzereyiz. Bu hafta içerisinde sekiz kişiyi sekiz kişiye hizmet verebilecek olan yeni ofisimize taşınacağız. O da burası. Yeni gelecek olan, projeyle birlikte yeni gelecek olan arkadaşlarımızı bu ofiste istihdam edeceğiz. Özellikle üst seviye yazılımcı arkadaşlarımız buradan çalışacak. Sizi de en kısa sürede ofisimizde ağırlamak isteriz.